Birecik'teki bütün öğretmenleri ağırladık. Ağırlamamızdaki amaç şudur. Malum pandemi 2 yıldır sürüyor. Toplumun, halkın daha doğrusu bütün katmanlarda bir demoralize olma var. Bir sıkıntı var, bir motivasyonsuzluk var. Biz de bütün bunlardan hareketle öğretmenlerimizi bugün buraya topladık. Daha iyi kaynaşmaları için, daha iyi tanışmaları için. Öğretmenlerin moral motivasyon doldukça aynı zamanda öğrencilerimize de yansıtacağı için Şanlıurfa'nın, Birecik'in dezavantajlı durumunu böylece avantajlı hale getirip eğitimde istenen noktaya ulaşacağına ben eminim. Ayrıca Birecik'teki öğretmenlerimizin geçen yıldaki gerek TÜBİTAK'ta, gerek diğer projelerde, gerek yerel ve ulusal projelerde yapmış oldukları çalışmayla bu yemeği hak ettiler. Onlar belki öğretmenlerin hak edebileceği en güzel şeyi hak ettikleri için biz bugün bunları ağırlamakta onur duyduk, gurur duyduk.